Merhabalar, herkese kucak dolusu sevgiler ve saygılar gönderiyorum. Değerli dostlarım, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah herkes iyi ve mutludur. Değerli dostlarım, bugün sizlerle çok çok güzel bir dua paylaşacağım. Videomun, daha doğrusu kanalı ilk açtığımdan beri şöyle bir kelime söylüyorum. Ben kullanmadım, daha doğrusu deneyimlemedim, okumadım hiçbir duayı hiç kimse üzerinde veyahut da kimseye tavsiye etmiyorum. Önce kendim okuyorum, kendim deneyimliyorum. Ondan sonra tavsiye ediyorum çevremdeki insanlara ya da kişilere, bana danışan kişilere. Ondan sonra kanalda paylaşmaya devam ediyorum. Değerli dostlarım, bugün sizlerle çok çok güzel, özel bir dua paylaşacağım. Zaten bütün dualar, bütün salavatlar, bütün ayet kelimeler hepsi aslında özel, kişiye uygun. Yalnız insanlar bunun şartlarını, adabını ya da hangi duanın kendisi için uygun olduğunu bilemediği için veyahut da yanlış okuduğu için amacına ulaşamıyor. Aslında hedefinize ulaşacak duayı, esmayı okursanız bu sizi daha kestirme bir yoldan hedefinize götürecektir. Değerli dostlarım, bugün ben sizlerle hem celp hem de bir muhabbet duası paylaşacağım. Celp alanına girerken değerli dostlarım, eğer sevdiğiniz, diyelim ki nişanlandığınız veya birini çok sevdiğiniz sizi yarı yolda bıraktı, çok çok uzaklığa gitti, bir daha gelmedi. Siz karşı tarafı bir an önce ayağınıza getirmek istiyorsanız aşkla, sevgiyle, muhabbetle, diyoruz ya, gittiğin gibi geri geleceksin mantığıyla, aşık, seven bir kalple, muhabbetle, hasretle kendinize getirmek istiyorsanız size bu duayı tavsiye ediyorum. Ve aynı şekilde evlisiniz, çok güzel giden bir evliliğiniz var. Yalnız belirli bir zamandan sonra arada muhabbet kaldırıldı. Kesinlikle artık ikiniz de birbirinizi sevmiyorsunuz ya da siz çok seviyorsunuz. Beş parmağınızı mum yapıyorsunuz. Hiçbir şekilde eşinizden sevgi görmüyorsunuz. Geçen yıllar veyahut da araya giren çoluk çocuklar, aranızda sevgi ve muhabbet kaldırıldı. Siz eskisi kadar eşinizden değer görmüyorsunuz. Bunu kadın da erkek için de söylüyorum. Bu dua sizin için de geçerli.
Bunu ne yapacağız, nasıl okumamız gerekiyor? Her zaman belirtiyorum. Dualarda sizler şartlarına, adaplarına uyduğunuz takdirde feyiz ve bereketini alacaksınız. Şartlarına uymadığınız hiçbir duadan hiçbir şekilde feyiz ve bereket almayacaksınız değerli dostlarım. Şöyle düşünün, her anahtar her kapıyı açmadığı gibi her duada şartı ve adabı yerine getirilmediği müddetçe hiçbir şekilde sizi amacınıza ulaştırmaz. Şimdi celp için okuyacak olan kardeşlerim, sayıları kesinlikle hiçbir şekilde gözünüzde büyütmeyin, zamanını düşünmeyin. Çünkü eğer ki bir şey bir insan için çok kıymetli ve değerli olursa o insan ne sayıya takılır ve ne de zamanın fazlalığına. Zaten paylaşacağım duayı açıklama kısmına yazacağım. Küçük bir dua ortalama olarak belki de yarım saatinizi dahi almayacak. Celp için okuyacak olan kardeşlerim, açıklama kısmına yazdığım duayı her gece 1000 defa. Hangi saatlerde okuyacaksınız değerli dostlarım? İsterseniz yatsı namazından sonra, isterseniz sabah namazına 45 dakika kala. Bu saatlerde hiç kimse sizi rahatsız edemeyeceği için ve geceleyin feyiz ve bereket daha fazla olduğu için isterseniz sabah namazına 45 dakika kala ya da yatsı namazından sonra kimsenin sizi rahatsız edemeyeceği, arada hiçbir şekilde dünya kelamı konuşmayacağınız duanızı 1000 defa okumanız gerekiyor. 1000 defadan ne bir sayı eksik ne de bir sayı fazla olmamak kaydıyla. Bunu uzaktan sevdiği insanlar, ister erkek ister kadın hiç fark etmiyor. Bir an önce karşı tarafı celbedip ayağına getirmek isteyenler aşkla, muhabbetle, sevgiyle size geri dönüş yapmasını istiyorsanız bunu her gece 1000 defa ne bir sayı eksik ne de bir sayı fazla olmamak kaydıyla okumaya devam ediyorsunuz. Peki ne kadar süre devam etmeniz gerekiyor değerli dostlarım? 41 gün ya da 6 ay boyunca ara vermeden her gece 1000 defa sayısına ne bir sayı eksik ne de bir sayı fazla olmamak kaydıyla devam ediyorsunuz. 41 gün ya da 6 ay boyunca. Dediğim gibi bu uzaktan sizi yarı yolda bırakmış, terk etmiş, onun haricinde aşkla, sevgiyle, muhabbetle size geri dönüş yapmasını istiyorsanız her gece 1000 defa açıklama kısmına yazdığım duayı okuyacaksınız değerli dostlarım.
Ve başında sonunda kesinlikle niyet etmeniz gerekiyor. Bin bir niyet için değil, sadece bir kişi adına ve tek bir niyet için, geri dönüş için değerli dostlarım okumanız gerekiyor. Bu celp için. Bunun bir diğer okuma adabına gelince değerli dostlarım, bunu evli kardeşlerim okuyacaklar. Evli olan kardeşlerim ise mesela örneğin evlisiniz ama aranızda aşk ve muhabbet kaldırıldı. Ne yapacaksınız? Sizler de cuma günü sadece cuma geceleri okuyacaksınız. Mesela örneğin bugün perşembedir. Sizin bu akşam okumanız gerekiyor. 1000 defa, ne bir sayı eksik ne de bir sayı fazla olmama kaydıyla sizlerin de her cuma akşamı bunu okumanız gerekiyor. Sizler celp gibi her gün okumuyorsunuz. Evli olan kardeşlerim sadece cumadan cumaya, yani kısacası her cuma akşamı 1000 defa eşleri arasında muhabbetin, sevginin artması ve kendisine itaat edilmesi için ister erkek ister kadın hiç fark etmiyor. Bu niyette açıklama kısmına yazdığım duayı okuması gerekiyor. Değerli dostlarım, zaten okudukça feyzini, bereketini, hayatınızdaki değişiklikleri göreceksiniz. İnsanlar okumadan, uygulamadan onun zaten yararını ve faydasını görmezler. İnşallah sizler de okursunuz, feyzinden, bereketinden yararlanırsınız. Yeter ki şartlarını, adaplarını düzgün bir şekilde, abdestli bir şekilde yerine getirin ve okumalarınızı aksatmadan devam edin. Cuma gecesi okuyacak olan kardeşlerim, onlar da 41 gün 6 ay aynı şekilde devam edecekler. Yalnız sadece cuma akşamları okuyacaksınız. Değerli dostlarım, videomu burada sonlandırırken başka bir videoda tekrardan görüşünceye kadar Allah-u Teala'ya emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.